Ben de artık böyle mucize yaptım. Canım sıkıldı yaptım. Evet, değiştireceğim onu. Evet, giriyorum, giriyorum, giriyorum. Bugün size canınızı nasıl altı indirebilirsiniz onu göstereceğim. Mesela kafadan attım. Yeni bir hayat açıyorsunuz. Hadi lak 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 lak. Buraya geçemezsin. Geçti lan. Burayı. Buraya hayatta geçemez. Evet. Şu anda yaratıcıya geçebilirim. Yaratıcıda da böyle şey. Onu göstereceğim. Bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar böyle mi oynadın? Böyle mi oynuyorsunuz? Böyle oynamaya bırakın. Ayarlara gidiyoruz. Ve dur, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Şu videoya basıyoruz arkadaşlar. Basın. Bak burada şey yapabiliyorsunuz. Yeni bir şans falan alabiliyorsunuz. Burada da şöyle. Aradığım kızları açtım böyle. Abisi açtım, kapadım böyle. Sonra buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada buraya giriyoruz, giriyoruz. Altta klasiğe basıyoruz. Sizinki cep olacak. Klasiğe basacaksınız. Ve her şey oluyor. Bye bye.